Nasılsın? İyisin inşallah.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı ve Başkan Adayı Zeynel Abidin Beyazgül, Milletvekili Abdurrahim Dusak, Haliliye İlçe Başkanı Mustafa Bağmancı ve Beyaz Eşyacılar Odası Başkanı İbrahim Karakaş'la beraber Spot Pazarı esnafını ziyaret ederek işlerinde kolaylıklar ve hayırlı kazançlar diledi. Esnafları tek tek dolaşan ve talep önerilerini dinleyen Başkan Beyazgül, gelen taleplerin anında çözülmesi için ilgili daire başkanına talimat verdi. Esnafların Ramazan ayını da tebrik eden Başkan Beyazgül, yaklaşan yerel seçimler öncesi bölge esnaflarının desteklerini beklediklerini söyledi.
Bu sene size güç kuvvet fazla versin.
Amin.
Hepimizin yardımcısı olsun inşallah. Bu sene biraz dava daha zor başkanım.
Ne yapayım? Başkanımıza destek
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül de destekleri için Spot Pazarı esnafına teşekkür ederek 31 Mart'ta alacağımız güzel bir oy oranıyla Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a Şanlıurfa'nın Türkiye yüzyılının parlayan yıldızı olmaya hazır olduğunun mesajını güçlü bir şekilde verelim inşallah dedi.
Kalabalık.
İşte.
Görüşürüz. Başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz başkanım. Nasılsın? İyisin inşallah.
Ziyaretleri sırasında girdiği hemen her iş yerinde çocukları çeşitli oyuncaklarla sevindiren Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı'na ziyaretleri sırasında Milletvekili Abdurrahim Dusak, Haliliye İlçe Başkanı Mustafa Bağmancı ve Beyaz Eşyacılar Odası Başkanı İbrahim Karakaş da eşlik etti.
İnşallah. Allah razı olsun.
Muhammed Emin.
Muhammed Emin. Arabayı aldı.
Nasılsın? Arabayı aldı.
Beğendin mi? Ben başkanımın eline.
Saat de yerinde.
Saat. Ya bu tarafa hep başkanımın eline.
Saati de takmışsan şimdi anneyi de yolu gözlüyor.
Hallederim ben. He. İftara gidecek inşallah.
Seviyor. Kim sevmez bunu?